Ezbere. Şimdi onu mention etmeden hakaretler, küfürler, blog yazıları vesaire vesaire hepsi okey. Herkes herkesi sevmek zorunda değil ama böyle klavye başında bir yazı yazmış. Bitti bu kadar yani. Hani şimdi onu bitiriyoruz. Ertesi gün bakıyorum işte bu, hadi diyorum sabah hakikaten bugün acaba kimi didikleyeceğiz? Şimdi o ben olabilirim, Burak olabilir, Melike olabilir.
Öyle bir liste yapsak aslında ya. Değil mi?
Yani bu silah hepimize.
Hedef hedef belirlesek yani biraz güç de dağılıyor. Mesela günlük bir top beş, bir ilk beşli bir liste belirlesek. Mesela arkadaşlar bugün Serdar Kuzuloğlu, Beşar Esad, ne bileyim Burak Bayburtlu ve şunlara geçiriyoruz falan. Neydi, Hakan Balta mı kırmızı kart yemiş.
Kırmızı kart.
Yani öyle bir şey olsa, kanalize olsak yani.
Bu Last F M'in playlistleri paylaşılıyor ya işte Top üç Twitter artist diye, değil mi?
Değil mi? Kesinlikle. Ya şimdi böyle e, dertli e, tarihten bir dertliyi e, paylaşacağız şimdi e, sizlerle efendim. Baz istasyonları biliyorsunuz hayatımıza teknolojiyle giren e, vazgeçemediğimiz şeyler. Yokluğunda e, dert yanıyoruz. Niye telefon çekmiyor diye. Varlığında yeşile dönüşeceğiz diye panik oluyoruz. Ve bu bilim adamları, hani kepekten çayın faydasına kadar her şeyi bulan bilim adamları hala bu baz istasyonları faydalı mı zararlı mı nedir <laughs> bulabilmiş değil. Operatörler de bizi tatmin edebilmiş değil henüz. Ama bir şikayetçimiz var. Malatyalı bir hemşerim yakarıyor ve izliyoruz.
Bu radyasyona karşıyız bakın. Burada valimize sesleniyoruz. Burada çoluk çocuk gördüğümüz gibi hep, hep, hepsi hasta durumda. Bu radyasyon yapılırsa mahalle zarar oluyor. Niye birbirimizi kıralım? Niye insanların kalbini kıralım? Niye zorunlu olmadıkça niye böyle yapalım? Hep burada valimize sesleniyoruz. Lütfen kimseyi, güçsüz olanları ezmeyin. Paranız var, şirketiniz var, hepsi yerin dibine basın. Burada insan hayatında önemli mi kadar? Bu radyasyon burada yapılmasa, gitse başka yerde yap, başka yerde yapılsa olmaz mı? Dağda. Mesela gitsin dağda yapsın. Yani bizim mahalle gelmesin. Evet. Ben, biz çocuklar olarak geleceğimizi garanti altına almak istiyoruz.
Geleceğini garanti altına almak isteyen çocuklara baz istasyonu zulmüne hayır diyoruz efendim.
Daha da devam ediyor.
<laughs> Ama o çocuğumuz o baz istasyonu olmasa ne yapacak?
Dağa koysunlar.
Onun düşünmesinde fayda var. Yani ne seninle ne sensiz olaylarından bir tanesi. Bu arada izleyicilerimizden S. Yalçınkaya demiş ki karar, yani demin bahsettiğimiz öğrenciyle ilgili karar geri alınmamış, bir hafta uzaklaştırılmaya indirilmiş ve bursunu kaybetmiş, kendisi televizyonda söyledi diye bir e, bilgi vermiş.
Aa.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Benim bilgisayarımda bu hafta ekranda ne yazık ki böyle görünüyor ama bu da bir fantastik bir şey oldu.
O zaman kendisine Twitter'da bir burs kampanyası başlatılabilir mesela.
Evet değil mi? Ona burs, dekana linç.
Aynen.
Gerçekten bunu organize edelim de programdan sonra ben ilgileneceğim bu konuyla. Peki e, gündem maddelerinden bir diğeri de şeydi. Aslında sen biraz değindin. E, Ece Temelkuran'la ilgili başlayan süreçte Ece Temelkuran'ın gazeteyle yollarını ayırması, ayrılması her neyse ilgilendiğim konu o değil de e, grubun e, yöneticisinin bir açıklaması vardı. Sosyal medyada bir duruş sergiledi. Bu da bizi e, rahatsız etti diye. Şimdi burada üç gazeteci bir blog yazarıyız. E, hepimiz sosyal medyayı kullanıyoruz aktif bir şekilde. Peki siz yazıp çizerken hangi şapkanızla yazıyorsunuz? Var mı böyle bir ayrımınız?
Yani işi, e, yani kişisel düşünceleri yapılan işten ayırmak mümkün değil. Çünkü benim işte elli binden fazla follower'ım var. Beni e, işte Hürriyet'te yazdığım için, orada yazdığım yazılardan ötürü takip ediyorlar. Başka bir sebepten dolayı değil.
Değil mi acaba?
O yüzden yani çoğu böyle diyelim en azından.
Hı hı.
Profil fotoğrafı.
E, o yüzden oradan <laughs>
Bak bak profil fotoğrafı için de olabilir yani. Belki o kadar da yani ihmal etmeyelim bu detayları.
Yok canım, şaka bir yana.
Ama sonuçta orada yani hem yazılarımı paylaşıyorum. Yani işten tamamen ayırdığım bir e, mecra değil Twitter. O yüzden e, hani çok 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 açık olamayabiliyor insan bazen ya da bir şey düşünüyorum. Ya bunu yazmasam daha iyi olur. Belki ya, ya zaten hani yanlış anlaşılmanın haddi hesabı yok, sen de biliyorsun.
Hı hı.
E, o yüzden insan dikkat ediyor. Yani çok böyle arkadaş arasında konuştuğun kadar rahat konuşamıyorsun.
Elif sen ne durumda?
Ee, ben açıkçası yani şey e, dediğim gibi hani ben o profesörlük halinden yorulduğum için hani sabahtan akşama kadar sürekli bir konuda fikir beyan etmek, kendi takip ettiğim insanlar biraz daha benim yaratıcılığımı tetiklesinler, biraz bir şeyler öğreneyim diye takip ettiğim çok insan var. Dolayısıyla ben de e, zaman zaman evet o sele ben de kapılıyorum. Yani hani bir sürü retweetler ediyorum, bir şeyler paylaşıyorum vesaire. Ama daha böyle insanların e, kafasını dağıtacak şeyler yazmaya çalışıyorum. Yani yaptığım röportajdan e, da bahsettiğim oluyor. Ama çok da şeyle e, elmalarla armutları karıştırmıyorum diyeyim.
Ee, bir de şunu belki belirtmekte fayda var. Kurumların bir görüşü var.
Evet.
Anonim bir görüş bu. Kimin görüşü olduğunu bilmiyorsunuz. Kurumun görüşü oluyor. Yani bir gazete alıyorsunuz, manşeti ya da bir televizyon kanalı açıyorsunuz, bir haber sunuluyor. Kimin yaptığını bilmiyorsunuz. Bu içindeki herkesin blok olarak o görüşte olduğunu göstermiyor. Hepimizin kendine ait bir fikri var, bir görüşü var. E, belki bunu ifade edebileceğimiz tek nokta da sosyal mecra ama ben işte bu Marmara Üniversitesi'nde olan olay gibi ya da işte bu yakında yaşanan bazı örneklerde olduğu gibi önümüzdeki senenin, senelerin Çok önemli bir gündem maddesi olacağını düşünüyorum. Yani mesela e, benim önümdeki gündemde var da e, bir Facebook'ta paylaştığı şarkı yüzünden işinden olan bir
Aynen.
Evet.
memur var mesela.
Tabii.
Bilmem
Ateistim yazdı diye.
Evet.
Aynen öğretmenler işinden
Aslında bu
Evet.
olabiliyor. Yani bu herkesi mağdur edebilecek bir şey.
Takip ediliyoruz yani. Evet.
Bir yandan takip ediyoruz, bir yandan bu bizim acaba gerçekten kendi hayatımız mı? Yoksa bizim kurumsal kimliğimizin bir parçası mı? Çok zorlu bir dönem.
Şimdi yurt dışında gazeteciler şöyle şeyler yapıyor. E, yabancı gazeteciler. E, işte B B C'de çalışıyorum ama burada yansıttığım görüşler kurumumu bağlamaz diyor.
Tamamen kendine aittir. Hı hı.
Muhtemelen aralarında bir sözleşme var yani buna dair. Belki bizde de yapılması gereken şey odur.
Ee, belki değil öyle. Ee, özellikle Avrupa ve Amerika'daki hemen hemen bütün büyük gazetelerin e, sosyal medya kullanım rehberi var. Sitelerinde de var. Bir basit bir aramayla ulaşırsınız.
Ama orada işler zaten çok başka şekilde.
Bayağı da kurallara bağlı.
Yani röportaja gittiğiniz zaman yurt dışında karşı tarafa bir kağıt imzalatıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Yani ben size sorduğum sorulardan ben mesulüm, verdiğiniz cevaplardan da siz mesulsünüz diye. Yani bizdeki gibi böyle yok sen yani röportaj teybini kapattıktan sonra biz telefonda mücadele vermeye devam ediyoruz. Yani röportajın çıktığı günde ben öyle dememiştim falan gibi, anlatabiliyor muyum?
Hı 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 hı.
Yani bizde işler zaten tersinden gidiyor.
Zaten anlaşma olsa eminim farklı şekilde yürür bizde.
Aynen.
Yani e, orada evet bu benim e, çalıştığım kurumu bağlamaz benim düşüncelerim diye yazarız ama atıyorum ben çok işte hiç kurumun hoşuna gitmeyen bir şey yazmış bulunurum.
Hı hı.
İşte benim patronum der ki ya böyle bir şey söz konusu olamaz. Yani anlaşma anlaşma önemli değil der. Yani hani sınır yok ki bizde, kural kuralsız, sınırsız, her şeyin farklı işlediği.
Evet. Çok ince bir otosansür çizgisi belki de bu. Yani bir ince bir buz tabakası.
İşte kişinin kendi inisiyatifine bağlı olarak değişen, işte yok burada bunu yazmayayım ya da bunu yazayım, bunu yazsam acaba yanlış anlaşılır mı vesaire gibi uzun düşünce <laughs> sürelerinden geçerek herhalde bu.
Hı hı. Burak, bu konuda en rahat adam olarak sende durum ne?
ya ben de durum tabii ben de olabildiğince kanuni haklarımı, yasal haklarımı bilmek zorundayım. Yani kantarı topuzunu kaçırıp da e, örnek veriyorum askerlikten soğutmak, polise hakaret gibi bir suçtan da içeri girmenin manası yok. Yani durduk yere böyle başınıza iş açmanın, aktivizm yapıyorum derken kantarın topuzunu tabii canım.
Yani her internet kullanıcısının biraz hukuk bilgisi de olması gerekiyor değil mi? İster istemez ne olursa olsun.
Evet.
Benim ilk hatırladığım örneği söyleyeceğim burada. Ee, Anıl'ın da Ekşi Sözlük'te e, Ekşi Sözlük'teki yazarlardan biri bir forumda bir polislerle ilgili bir Süper Online forumda, hatta News Server'da Dost Bitirim Ali.
Süper Online değil miydi ilk örnek? Süper Online. Süper Online forumu. Evet, doksanlı yıllarda. Olgucan izleyicimiz demiş ki Amberin Zaman yazmış dün, ben de okumuştum bu yazıyı. New York Times yazarlarına politik içerikli tweet atma yasağı koymuş diyor.
Evet.
Bazıları tamamen engelliyor. Bazı şirketler de engelliyor mesela baktığımızda.
Enteresan konulardan bir tanesi bu sansürle ilgili konuşacağımız daha pek çok şey var. Mesela Google ve Twitter'ın yeni politikası var. Türkiye'deki bazı e, parodi anonim hesaplara yönelik davaların açılması gündemde. Bunların hepsine göz atacağız ama önce birkaç hafta e, ki önceki programlardan birinde paylaştığımız bir klibi sizlerle e, yeniden paylaşacağız. Yeniden paylaşmamızın sebebi olayın müsebbibinin bu hafta stüdyoda canlı yayında bizlerle birlikte olması. İzliyoruz, ardından İbrahim Algüllü bizlerle.
Babama söyledim bana yeni telefon al, olmaz oğlum dedi, ay başına daha çok var. Herkesin var dedim, benim onlardan ne eksim var.
Ulan icat çıkarma, otur dersine bak.
Sokakta, sınıfta, mahallede kızlar, ellerimde telefon, yüreğim sızlar. Babama söylesem yine bana kızar, bu iş benim başıma çok belalar açar. Sevgilim arıyor video aramasıyla, beni görmek istiyor, kıskanç kıskanç atlıyor.
Neredesin, ne yapıyorsun? Neden telefonu açmıyorsun? Yoksa beni aldatıyor musun? Sevmiyorsun beni sen, görüşmek istemiyorsun.
Ulan çok acayip oldum, betim bezim attı. Ne yapacağımı şaşırdım, sabrımı da taşırdım. Oturumu kapattım, kendime reset attım. İsyan ettim halime, anlatamam derdimi. Ben cümle aleme, ben cümle aleme.
üç G'yi açacağım, Facebook'a bakacağım. üç G'yi açacağım, M S N'e bakacağım. üç G'yi açacağım, Twitter'a yazacağım. Baboş izin vermez, telefonu alacağım. üç G'yi açacağım, Facebook'a bakacağım. üç G'yi açacağım, M S N'e bakacağım. üç G'yi açacağım, Twitter'a yazacağım. Baboş izin vermez, telefonu alacağım.
Canlı yayında sosyal medya devam ediyor. Stüdyodaki konuklarımızı dört dedik. Demin de anons ettiğimiz gibi İbrahim Algüllü bizlerle, namı diğer üç G'yi açıp Facebook'a, Twitter'a bakan adam. Böyle iki tane de albüm var efendim. İbrahim Algüllü Başlangıç ve üç G. Başlangıç ilk mi?
İlk albüm Başlangıç, evet.
Öyle mi? Peki İbrahim, Biz senin klibini yayınladığımız bölümü izleyebilmiş miydin?
Hayır, ben o zaman yurt dışındaydım, Avusturya'daydım, izleyememiştim.
Evet.
Hatta Skype'da bir bağlantı problemimiz olmuştu arkadaşlarla.
Evet. üç G yoktu galiba orada.
Orada yoktu <laughs> maalesef.
Ha? Ne, ne hissediyorsun kendini böyle izlerken klipte?
Ya bir şey hissetmiyorum. Aslında ben
Öncelikle o nasıl bir özgüven İbrahim? Ha? Yani helal olsun.
kendime her zaman güvenim sonsuz yani. Yani yaptığım işi Allah'ın izniyle başaracağım inanıyorum her zaman.
İyi, ne kadar güzel.
Ama ben bu e, şarkıyı esasen yazmakla zaten e, bir yani şey e, nasıl desem bir yerlere değinmek istedim.
Peki. Tamam. Önce o zaman şunu söyleyeyim. Niye böyle bir şey yaptın İbrahim? Bize bir anlat.
Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü ya zaten asas amacım e, üç G'yi zaten gündemde olan bir şey.
Hı hı.
Benle birlikte daha fazla gündeme getirmek. Ayrıca bu e, yani bazı özellikle doğuda olsun fakir kesim mesela çoğu insan çocukları e, daha yeterince bu internete sahip değil. Yani herkesin sahip olduğu özellikleri e, paylaşamayan insanlar var. Bunlara bir nevi değinmek istedim.
Ne diyorsunuz teori hakkında?
Önemli.
İlginç bir yöntem değil mi?
üç G çok önemli.
Evet.
Peki.
Ama doğru bir bakış açısı ya.
üç G'yi seviyoruz.
Aslında e, şu an cep telefonu sayısının ne kadar çok olduğunu, internete erişenlerin pek çoğunun ağırlıklı olarak cep telefonundan eriştiğini, bilgisayarı olmayanın bile artık bir Facebook telefonu var diyebiliyor muyuz Facebook?
Evet,
Tabii.
evet öyle.
Facebook telefonu var yani.
Yani en kötü telefonda bile artık yani Facebook var.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu klibi ilk yayınladığımızda biraz notlar toplamıştık.
Hı hı.
Bu klibin maliyeti neydi? Bize bir hatırlatır mısın?
Ya, klip aşağı yukarı yirmi milyar falan o civarda.
yirmi, yirmi bin liralık bir klip bu.
Evet.
Operatörlerle falan görüştün mü? Bir sponsorun var mı bir operatörlerden?
Görüştüm fakat e, yeterince e, şey yapamadılar.
Evet.
Yani üzerinde duramadılar.
Durmadılar. Senin kadar sevmiyorlar operatörler üç G'yi bence.
Bence de. Bence de sevmiyorlar.
Çok ilginç. Peki şimdi şöyle konuklarımızı hatırlatalım. Sen